Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Agario oynuyoruz. Ee, ben önceden oynuyordum, o yüzden adım vardı. Arkadaşlar bu Agario videosu güzel, ay, Agario yani güzel bir oyun dediler bizimkinler. Yani benim arkadaşlarım gösterdi bana bu oyunu. Güzel dediler, oyna dediler, çek dediler videoyu. Ben de çekeyim dedim. Bundan sonra bir de Agarz videosunu çekeceğim. Ya Agarz varmış bunun daha bir üst modeli. O daha güzelmiş bundan. Ee, ben de dedim çekeyim dedim Agarz'ı bu Agario videosundan. Arkadaşlar bakın. Dün üç tane video çektim, tamam mı? üç tane. Bir tanesi o LoL'e benzeyen Dragon Song. Onu tek başıma oynadım. Sonra Happy Wheels. Sonra yine Dragon Song'ı çektim. Bu sefer online oynayarak, arkadaşımla oynayarak Adar'la çektim. Şimdi de e, Minecraft'ı çekmiştim dün. dört tane video çekmiştim. Minecraft'ı çekmiştim online Adar'la. Sildim yanlışlıkla, bir e, on on beş dakikaydı. Yanlışlıkla sildim. Çok ama çok üzüldüm. Ama e, bir oyun oyna diyorsunuz. Alttaki videolar, e, yorumlar kısmında şey beğeni, e, yorumlar kısmında bir bildiğiniz oyun söylersiniz bana. Ben onu bulurum. Yüklerim, atarım bilgisayara. Çekerim, atarım size o oyunu. Ameliyat simülatörü falan oynayacağım çünkü. Bir de ben şey oynamıştım ya. Ee, neydi? Ha, G T A beş. Bilgisayarımda G T A beş var şu an. Çekmedim daha hiç. Ee, çekmeyi düşünüyorum. Yani çekeyim mi yorumlar kısmında yazabilirsiniz bana. Öldük. Yani yazabilirsiniz yorumlar kısmında yok çek diye. Arkadaşlar oha. Bu e, Agarz bunun bayağı üst modeliymiş arkadaşlar. Ben arkadaşım dedi. Bunun bayağı üst modeliymiş. Şimdi bunun özelliği çok büyük olunca aa, beni yiyen Orkun. Ana ana. Ana gel gel. Aha ağzım ağzım. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bir de videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu aralar izlenme birazcık çıktı ama yine de beğenilerimiz az. Arkadaşlar lütfen videoları beğeniniz. O dün attığım LOL oyununda çok uğraştım. Ee, orada o oyunun adını ben yazmamışım şey yorumlar kısmına. Yazacağım yani. Daha yazmadım. İsminizi değiştireyim. Adı oyunun şimdi söyleyeyim. Adı Dragon Song. Dragon Sing.
Aa, neydi adı, unuttum ya. Boş ver. Ya bu nasıl bir oyun ya? Çok değişik yani. Bunu en son ben arkadaşımla internet kafeye gittim. Gel kanka sana bir şey göstereceğim dedi bana. Ben de gittim. Oyun oynayalım falan dedi. Herhalde dedim Counter mı oynayacağız? LoL mu oynayacağız dedim. Anlamadım. Bir şey oynayacağız dedi. Öyle düşündüm yani. Bir baktım açtı bir tane oyun bana. Dedim kanka bu ne? Toplar gidiyor falan dedim ilk. Bu ne dedim. Dedi bana bu zeka oyunu mu neymiş öyle bir şey dedi. Bir de bunun agarzı varmış. Öyle şeyler dedi bana da. Çok beğenmedim ben bunu. Mesela internetteki Happy Wheels, yani o bence bunlar süper. Daha güzel. Değil mi? Çünkü e, bir de Agar'ı çekeceğim ben bugün. Ah, Agar videosu bundan daha güzel. Ya aynı da aynı şeyler var ama böyle altta böyle yazışabiliyorsun. Yazışma var, sonra F P S modu var. Sonra buralar e, sap e, neydi? Adı neydi adı neydi? İsim koyma yok. Ah, öldük. Bir de şey var. Arkadaşlar e, ne var ne var ne var. Ha şey süre tutabiliyorsunuz ne kadar şey olacağı diye de. Ya çok saçma oyun bunlar, ben hiç sevmedim yani. Bazen bir, bir ara çok oynamıştım ya. İki ay önce mi ne? İki ay değil işte, üç dört hafta önce ben bunu kilitlenmiştim. Yani bilmiyorum, bayağı oynuyordum. Sabah e, sabahleyin kalkarken oynuyordum. Bir de akşamleyin yatarken. Bir de şurada bakın Türk en büyükmüş. Biz adımız yok burada. İlk on bu zaten ya. Adımız yok. Arkadaşlar bu videoda beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi lütfen dikkat ediniz. Daha çok böyle oyunlar istiyorsanız e, beğene, beğenebilirsiniz. Artı yorumlar kısmında da güzel e, bildiğiniz oyunları söylerseniz beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar herkese görüşürüz.